Arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Başkanımız Emin İnan şehir dışında olduğundan odamız adına bugün açıklamayı ben yapıyorum. Bildiğiniz üzere 13 Mart'ta kapattığımız iş yerlerini 1 Haziran'da tedbirli olarak açmış bulunmaktayız. Sağlıktan önce hiçbir şey olmaz. Ancak esnafımız ekonomik olarak da bu süreçte zor durumdadır. Çünkü KDV, stopaj, kira ödemek zorunda kalmıştır. Dolayısıyla bu konuların tekrar gündeme getirilmesi gerekmektedir. Kapatılan dükkanlarımızı tekrar açarken valilik tarafından yüzeyler için pompasıyla birlikte dezenfektan, Edirne Belediye'miz tarafından yine sosyal mesafe şeritleri, hijyen seti ve 50 adet maske, odamız tarafından da bir adet kontrol formu ve Sağlık Bakanlığımız tarafından hazırlanan afişleri bastırarak üyelerimize dağıtımını yapmaktayız. Bu süreçte yanımızda olan Edirne Valimiz Sayın Ekrem Canalp'e, Edirne Belediye Başkanımız Sayın Recep Gürkan'a saat ve zaman kavramı gözetmeksizin yanımızda oldukları için tüm esnafımız adına teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Bu paket servislerinde saat 4'ten 12 alınmış anladığım kadarıyla. Bunu nasıl
Evet. Valimiz tarafından ilk önce saat 04 olarak belirlenmişti. Daha sonra bize yapılan tebliğle saat 24'e alındığı bildirildi. Dolayısıyla biz de şu anda 24 olarak uyguluyoruz. Önümüzdeki süreci takip ediyoruz. Yine valimizle istişare halindeyiz. Gelişmelerimizi üyelerimize bildireceğiz.